Ben bunu hiç dinlemedim Nurdisina'nın bu şeyini. Ya ben şeyle diyorum Nurdisina'da, ben Nurdişina diyorum. Şey dilim dönmüyor, dilim dönmüyor. Bu müzik mi? Winx parodi.
Toplanın baldızlar. Bu gece analarını sekretere bağlayacağız.
Merhaba canım.
El yuvarlandı, elek oldu.
Eski kaşarlar melek oldu.
Ya <laughs> neydi bu? Ivana mıydı? Neydi? Bunun seslendirmesini çok güzel yapmış bu arada.
Universe tarlabaşı perilerine musallat olsun. Sihirli kilotu baldızlar bulsun. Bu canavar perileri bir süre oyalar. Biz de o sırada kilotu çalacağız. <laughs>
Pustima krap girdi.
Geri zekalı.
Oğlum hiç böyle eğleneceğimi beklemiyordum. Bir dakika, çok güzel gidiyor şu an.
Sinirlerim bozuldu.
Ben annene vermiştim o gece, annene iki bin T L vermiştim. Annene.
Hem gülmek istiyorum hem kendimi kötü hissettim şu an.
Bozuldu.
Ben annene vermiştim o gece, annene iki bin T L vermiştim. Annene.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.
<laughs> Ya çok güzel.
Allah'ın cezaları. İyice sinirlerim bozuldu ya. Vallahi.
Kimse yıka. Çabuk. Görürsünüz sersemler, yakalanacağız. Ben o kopyalara hayatta dokunmam. Sen aptal. İlk önce sen. Buna hiç bakamayın. Bence kopyaları almaya İbo'yla Demet gitsin.
Soruyorum. Neden?
Çünkü zaten Türkçe sınavından kaldınız. Çocuklar bir sıkıntımız var. Tanrım bu da ne?
Hain insanlar.
Bu Venezia.
Dönüşüm zamanı kuzu keriler.
Sence tek problem videodaki ünlülerden, sanatçılardan tek problem... Bir dakika, Müslüm Gürses yoktu orada. İbrahim Tatlıses vardı. Müslüm Gürses ne alaka ayrıca?
Winx, Pavyonix, İbrahim Tatlıvoice, Halaybaşı Perisi.
Bülent motherfucking Ersoy. Lahmacun ateşi perisi.
Hayır. Hayır.
Cinsel Sümeyye Arigato. B T S Korecan perisi.
Hayır.
Caroline. Fitne fesat perisi. Savaşa hazır olun periler. Durun bir dakika. Demet aklın nerede? Demte aklın. Türk Dil Kurumu perisi. İşte böyle. Lan gerizekalı Adidas peri kostümü mü olur bu ne? Bu ne spor seviyorum Bülent abla ne olmuş yani?
Geber! Sen kimsin la? Kimsin?
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Geber! Gücün var mı beni durdurmaya? Ruhum değişti, ruhum.
Yeter artık seni sürütük.
Ya hayır, Türkçe sözlük mü fırlattı o az önce?
Bu ne? Bu iş böyle olmayacak. Sümeyye beni yaratın
Çok teşekkür ederim aboneliğin için. Şey, hediye. <laughs> Konuşamadım. Çok teşekkür ederim.
ağzına fırla. Nasıl yani? Ağzına sıçacağım. Üstelik gerçek anlamda. One, two, three, five.
Hayır.
Bırak beni sür. Allahu Ekber ulan. Wow! Eski sevgilim daha iğrençti.
<laughs> Abi sardı, garip kısmı bu. Ben normalde editli şeyleri sevmiyorum bu şekilde. Çünkü bana hitap etmiyor ama aşırı eğleniyorum şu an.
Sözümü kontrol edemiyorum. Edemiyorum.
Bülent'in kaçı bir, canavar sıfır. Tarlabaşı perileri. Aa, kulağım. İşte şimdi s**tık. Derhal lanet olası odama. Bu sefer kesin bizi gebertecek. Ses yapamayın. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba anasına besmele çektirdiğimin evlatları. Geçin bakayım şöyle siz. Bunlar beni zorladı. Hain p***. Sizin yapmadığınızı biliyorum sersemler. Sizin beyinleriniz osuruk büyüsünü bile doğru yapamıyor. Buraya sizi başka bir şey için çağırdım. Sihirli üçgen kilot tehlikede. Her şey bu kitapta yazıyor.
<laughs> Sonuç aradık ya.
Azdırıcı erotik hikayeler mi? E, e, yanlış kitap. İşte bu kitapta. Size anlatmama izin verin. Uzun yıllar önce Antik Mısır'da dünyanın en sihirli ve güçlü nesnesi keşfedildi. Üçgen sihirli bir kilot. Kilotun gizemi ve sırrı Antik Mısır'da dilden dile yayıldı.
Kızlarım ama Münevverlerin bahçesinde sihirli kilotu tövbe doğrusu başımıza taş yağacak.
Sihirli kilota dokunan bir aptalın bir dilek dileme hakkı oluyor. Mısırlılar bu yüzden kilotu piramidin içine sakladı. Şimdi ise kilotun kötü eller tarafından arandığını öğrendik. Ve bunun için okulumdaki en aptal, beyinsiz, vasıfsız, gereksiz öğrenciler siz olduğunuza göre lanet olası kilotu da kurtarmak size düşüyor. Şimdi derhal yataklarınıza, yarın ilk uçakta defoluyorsunuz. Ucuz atlattık. Hadi tüyelim, bu yaşlı manyak kafayı yemiş. Yüce Tanrım, umarım bunlardan birkaçı geberir de kurtulurum. Breve blo ble.
Drop yedi küçük de düzeldi herhalde.
Breve bella bello. Sen aptal, Allah aşkına sus.
Ben kötü perileri görmek istiyorum şu an. Çok favori kadrom oradaydı benim.
Hangi düğme şarkı açıyor? Wow! Wow! Lanet olsun, bu da ne? Ee, Yüce Tanrım, bu da ne? Ben bir şey yapmadım. Yeva!
Ya Demet Akalın çok rahatsız ediyor beni. Bunun başı açık. <laughs> Jesus.
Amin.
Sayın yolcular, durak Beylikdüzü Mısır Piramitleri. Bu nasıl video A M K Mısır piramitlerine dolmuş hattı mı olur? Nurdi yapacağın videoyu
Tanrım, bu yol aptal. Ne kadar yürüyeceğim?
Hadi kötü perileri görüyorum. Onlara çok fanım şu an.
İleride bir giriş var, dikkatli olun. Kaçından T akıyor. Tanrı aşkına dikkatli olun. Mumya filmini filan da mı izlemediniz?
O da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya.
Piramitler Bobby tuzaklarıyla dolu.
Nerede o ya?
Her neyse.
Bu da çobana benziyor.
Çobana benziyor bu.
Allah rahmet eylesin. Ay yüce tanrım, şuradaki firavun resimleri tuvaletimi getirdi.
Bir dakika, o videodan mı geldi? Son Zelars'tan mı geldi lan? O ses. Çobana benziyor bu.
Ha, son zararsdan gelmiş. Ben videodan geldi sandım. <clears throat> Pardon.
Allah rahmet eylesin. Ay yüce tanrım, şuradaki firavun resimleri
Oğlum, Son zararsdan geldi de son zararsın bildirimi niye bana gelmedi soldan lan? Kim attı son zararsın?
tuvaletimi getirdi. Ben s**'ya giderken siz de kapıdan giriş yolu arayın. Burada bir şeyler yazıyor. Hı hı.
Ölüyoruz amına kodum.
Hı? Hı?
Teşekkür ederim bütün için.
Ulu tanrım, peçetemi unutmuşum. Demet! Bana lanet bir peçete getirin. Yüce tanrım, leş gibi oldu buralar. Tamam, tamam, teşekkürler. Ay tanrım, bu tuvalet kağıdı bir garip yüce insan. Tamam. Bir şeyler buldunuz mu?
Allah kurtarsın.
Bülent abla, bu taş Türkçe konuşuyor.
Allah kurtarsın kardeşim.
Pantolondan sarkar, vereyim eline dola belime. Bu nedir? Bu ne biliyorum. Ya... Hayır. Cevap Osman. Hayır sersemler, cevap ütü masası. Aha, Türkçe sözlük.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Cevap Enes Batu. Cevap eksi üç. Ay yüce tanrım. Kaç yıllık sihirli taşım sizin kadar geri zekalı görmedim. Lanet olsun, soruyu filan boş verin, kapıyı açıyorum, yeter ki beni rahat bırakın. Zamane taşları ne kadar huysuz oluyor. Benim cevabım doğru. Aman tanrım, orada. Bu sihirli üçgene kilot. Dikkatli ol sen. Bana bir şey olmaz. Öyle kolay değil canım benim. Sihirli kilotu bize bırakın, canınızı
Ben ben Ivana fan girl'ü yapmak istiyorum şu anda.
başlayalım. Tabii ya. Badesla. Dönüşün simli şırfıntılar. Tarlabaşı perileri saldırın. Türkçe büyüsü. Wow! Uhu. Canım benim prezervatif büyüsü.
Ya çok güzel Ivana'yı, çok güzel. <laughs>
<laughs> Canım beni geber. Wow! Bak büyüsü. Sen aptal. Sen yerinde dur. Hoş ulan pezevenk. <laughs> Bye. Sen sersem. Sen aptal. Sen gerizekalı. Ben götüm dondu. O kilot bizim sersemler. İsalime konuş. Yeter artık. Hayır canım beni. Hayır. Aptallar. Hayır.
Ha, bu da ne? Ben kör oldum. Yoksa bu.
Ya hayır. <laughs> Hayır.
E, e ben... Dile benden ne dilersen. Sonsuz dilek hakkı diledi. Buradan tüyelim baldızlar bizi gebertmeyi diledi. Hayır sersemler. Ölen arkadaşlarımızı geri getirmeyi diledi. Türkçe konuşmayı diledi.
Ah.
Geri zekalı!
Aşırı güzeldi. Aşırı sevdim. <laughs> Ben böyle niye daha önceden izlemedim? Çok güzeldi. Mahkeme oynayacağız birazdan. Aşırı güzeldi. Ben şu kısmını bir daha izlemek istiyorum. Şurası çok güzeldi.
Toplanın baldızlar. Bu gece analarını sekretere bağlayacağız.
Merhaba canım.
<laughs>
El yuvarlandı, elek oldu.
Eski kaşarlar melek oldu.
Cinivar tarlabaşı
Çok güzel ya. Aşırı sevdim. <clears throat> Eski kaşarlar melek oldu. Ben öldükten sonra mezar taşıma buna yazar mısınız?